Arkadaşlar merhaba, ben Eda Demirden, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Doğru yerdesiniz. Bugün sizinle depresyon konusunu konuşacağız. Bu konuyla ilgili dört gündür bir araştırma içerisindeydim ve araştırmamın sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkalı önlü dolu bir şekilde dersimi çalıştım, karşınıza geldim. O yüzden siz de çayınızı kahvenizi alın ve beni izlemeye devam edin.
Elin üstümde, kokun aklımda, bedenim şimdi ateş altında, kolun omzumda ya da boynunda.
Biliyorsunuz ki hayatta mutlu olmayı sağlayan en önemli şey akıl sağlığıdır. Akıl sağlığı çok önemli ve psikolojik rahatsızlıklara baktığımızda da en çok depresyonun yaygın olduğunu görebiliyoruz. Biliyorsunuz ki beynimizde nöronlar var. Bu nöronları bilim insanları daha çok ağacın dallarına ve yapraklarına benzetiyorlar. Bu ağacın dalları ve yaprakları daha çok sinir hücrelerine benziyor. Ve depresyona girdiğimizde de bunlar yavaşlıyor ve dökülmeye başlıyor. Tıpkı bir ağacın yapraklarını döktüğü gibi. Beynimizde daha çok kognitif fonksiyonları düzenleyen bir bölüm var. Bu bölümde düşünmek, çalışmak, işte hesap yapmak, karar vermek gibi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Bu bölüm depresyona girdiğimizde zayıflıyor ve bunları yapmakta zorluk çekmeye başlıyoruz. Dediğim gibi depresyona girdiğimizde bu ağacın dalları ve yaprakları azalmaya başlıyor. Depresyonda hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Motor beceriler yavaşlıyor, yani el hareketleri ve hareketlerimiz yavaşlıyor. Bu belirtiler de daha çok hedoni eksikliği olarak tanımlanabilir. Hedoni biliyorsunuz haz duygusudur. Depresyonun da biliyorsunuz dereceleri var. Başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye olmak üzere. İleri seviye depresyonlarda intihar düşünceleri oluşmaya başlıyor. bin dokuz yüz altmış yıllarında daha çok insanların depresyona girmesinin sebepleri arasında serotonin ve dopamin gibi maddelerin düşük olmasından kaynaklı olduğu düşünülmekteydi. Fakat son yapılan çalışmalarda bunun böyle olmadığı anlaşıldı. Bu arada buna monoamin hipotez adı veriliyor. Peki monoamin teorisi nedir? Monoamin teorisi ile ilgili araştırma yaptım. Onun da şöyle bir tanımlaması var. Ruhsal düzeni sağlayıp mutluluk hissi veren ve nörotransmitter görevi yapan dopamin, serotonin ve norepinefrin monoaminlerinin beyinde eşik düzeylerinin altına düşmesi depresyona yol açar gibi bir terim var. Dolayısıyla buradan anladığımız sonuç şu ki serotonin eksikliği bir sebep değil bir sonuçtur. Bir ağacın yapraklarını dökmesi gibi benzetilebilir. Beyinde aynı zamanda Brain Derived Neurotrophic Factor adı verilen bir bölüm var. Bu kısaca B D N F olarak geçiyor. Bu salgı proteini anlamına geliyor. Ee, nöron gelişiminde ve canlılığında ve işlevlerin sürdürülmesinde önemli rol oynuyor. Depresyonda bu protein düşüyor arkadaşlar. Beynimizde düşmeye başlıyor depresyona girdiğimizde ve, e, bu da tabii ki bu işlevlerin gerçekleştirilmesinde bizi zorlamaya başlıyor. Aynı zamanda depresyona girdiğimizde bu protein oranı düşerken glutamat düzeyi artıyor.
Stres ve depresyon gibi sebeplerle vücudun glutamat düzeyi artarken arkadaşlar dediğim gibi B D N F düzeyi de düşmeye başlıyor. Depresyon aynı zamanda vücudun koruma mekanizması, yani kendi kendini korumak için vücut depresyona giriyor. Çünkü biliyorsunuz ki aslında hayvanlarda da var bu. Savaş ya da kaç tepkisinden dolayı vücut aslında depresyona giriyor çünkü kendini korumaya alıyor. Savaş ya da kaç tepkisi hayvanlarda da görülen bir tepki ve bu akut bir hayatta kalma tepkisi aslında. Hayvanlar da aynı şekilde ya savaşıyor ya da kaçıyor. Doğada böyle olduğu için gerçek hayatta da bu depresyon adını alıyor arkadaşlar. Mesela hayvanlar için şunu biliyoruz. Kendi alanlarında savaşırlarken, işte hayvanları ısırırlarken kendi alanlarının dışında başkaları, başka hayvanların alanına girdikleri zaman genelde kaçma eğilimi gösteriyorlar. O alanda savaşmamayı tercih ediyorlar. Çünkü o alan güvenli bir alan değil. Daha çok güvenli alanlarında kendi avlanmalarını gerçekleştiriyorlar. Bu da gerçekten çok önemli bir tespittir. Stres her gün devam ederse tabii ki vücutta B D N F düzeyi azalmaya devam ediyor. Beyin küçülmeye başlıyor. Uzun dönem depresyona giren bireylerde, depresyon yaşayan bireylerde maalesef stres seviyeleri de yükseldiği için Alzheimer riski görülmeye başlıyor ve Alzheimer olan insanların geçmiş hayatlarında daha çok strese ve sıkıntıya maruz kaldığını ve depresyona uğradığını da biliyoruz. Bazı insanlarda B D N F düzeyi doğuştan az olabiliyor. Bu da genetik faktörlerden kaynaklanabiliyor. Dolayısıyla bazı genetik faktörler sizin depresyona girme riskinizi de artırabiliyor. Tıpkı şuna benziyor aslında. İş yerinde uğramış olduğunuz bir mobbingi düşünün. İşte patronunuzdan sürekli olarak azar işittiğinizi düşünün ve onun baskısı altında kaldığınızı düşünün. Belli bir süre sonra beyniniz küçülüyor ve bu uyarana karşı daha az tepki vermeye başlıyorsunuz. Strese girmeye devam ediyorsunuz ve depresyonun eşiğine geliyorsunuz. Ona rağmen ses çıkartmıyorsunuz. Eve gidip sadece uyumak istiyorsunuz. Zaten biraz sonra da bahsedeceğim. Stresli insanlarda, depresyona giren insanlarda daha çok uyku fazlalığı da görülebiliyor. Ne yapmamız gerektiğinden bahsedelim. Kesinlikle depresyondan çıkmamız gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli bir konu. Sosyal medyayı sınırlandırmak çok önemli. Çünkü insanlar günümüzde tabii ki sosyal medyayla gördükleri şeylerle kendi hayatlarını kıyaslama yolunda gidiyorlar. İşte onların hayatları böyleyken benim niye hayatım böyle değil? Onlar çok mutluyken ben neden mutlu değilim? Onlar çok iyi paralar kazanırken ben neden iyi paralar kazanmıyorum tarzında düşüncelerle aslında kendilerini depresyona itmiş oluyorlar. Bunlardan uzak kalmak oldukça önemli. Bu yüzden sosyal medyayı aslında sınırlandırmak lazım. Bence sosyal medyanın günlük olarak kullanım miktarı iki saatten fazla olmamalıdır. Ve tabii ki kendinizi burada gördüğünüz insanlarla kıyaslamamalısınız. Aslında bununla ilgili de çok fazla video var. İşte insanların makyajlı, makyajsız ya da işte Photoshop'lu, Photoshop'suz hallerini gösteren bir sürü videolar var. Bunlardan izleyebilirsiniz belki. En azından gerçeklikle birazcık daha alakalı videolar olduğunu düşünüyorum. Gerçek hayatlarını yansıtmayan videolar olduğunu düşünüyorum. YouTube videoları gibi uzun videolar da değil. Zaten daha kısa videolar ve genel olarak insanların Daha çok filtre kullandığı ve hayatlarını farklı yansıttığı videolar. Ben bununla alakalı çok fazla video seyretmiştim. Bir tanesinde hatta kızın duruşunda işte göbeğini dışarıya çıkartırkenki bir videosu vardı. Ama işte göbeğini içine çekip işte biraz daha dik durup işte daha farklı açılardan poz verip biraz da üzerine Photoshop uyguladıktan sonraki bir fotoğrafını paylaşmıştı mesela. İki fotoğrafın arasında dağlar kadar, hatta ovalar dağlar kadar fark vardı. Bilmelisiniz ki gerçekten o insanlar aslında öyle gözükmüyorlar. O sadece sosyal medyada görünen kısmı, bir de gerçek hayat diye bir şey var ve gerçek hayattaki gerçek mutlulukları genelde insanlar mutluyken paylaşmayı tercih etmiyorlar. Çünkü mutlu insanların aslında sosyal medyayla çok fazla bir işi olmaz. İnsanlardan onay alma gereksinimi bence başka bir psikolojik rahatsızlığın konusu. Onu başka bir videoda incelememiz gerekebilir. Şimdi burada özellikle şundan da bahsetmek istiyorum. İnflamasyon konusu var. İnflamasyon biliyorsunuz aslında iltihap anlamına geliyor. Vücudun farklı bölgelerinde görünen bir iltihap ileriki safhalarda depresyona sebep olabiliyor. Çünkü şunu biliyoruz. yüzde seksen vakalarda, yani depresyona uğrayan insanların yüzde sekseninde vücutlarında farklı bölgelerde inflamasyon olduğu gözlemlenmiştir. Yani buradan ne çıkıyor? Şöyle, mesela dişinizle ilgilenmiyorsunuz, dişçiye hiç gitmiyorsunuz, kontrollerinizi yaptırmıyorsunuz ya da işte kalbinizde bir sorun var, kalbinize baktırmıyorsunuz, karaciğerinizde bir sorun var, karaciğerinizle ilgilenmiyorsunuz ya da daha farklı bir probleminiz var. İşte böbreklerinizle ilgili bir sorun var ya da cildinizle ilgili bir sorun var ama baktırmıyorsunuz. İleriki safhalarda depresyon görülme riski aslında artmaya devam ediyor. Öncelikle bu tarz problemleri çözmekte fayda var. Şimdi vücutta inflamasyon varsa biliyorsunuz the sickness behavior dediğimiz bir terim var. Bu ortaya çıkmaya başlıyor. The sickness behavior nedir? Genelde hasta insan psikolojisidir. Öyle tanımlayabilirim Türkçe'de. Bu da sitokinin artmasına sebep oluyor. Vücutta sitokin artınca da hasta olunca biliyorsunuz sitokin artıyor ve iştah kapanıyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. İştahınız kapanıyorsa, kendinizde hiçbir şey yapmak istemiyor olarak işte isteksiz ve uykulu bir şekilde buluyorsanız emin olun ki depresyonun eşiğindesiniz ya da depresyonun içine girmişsiniz demektir. Buradan çıkmanın belli başlı yolları var. Zaten videonun sonunda onlardan bahsedeceğim. Bu arada bu hayvanlarda da böyle aynı bu şekilde oluyor. Genelde hayvanlar depresyona girdiği zaman bir mağaranın içerisine ya da kapalı bir alanın içerisine girip uzun bir süre buradan çıkmıyorlar ta ki hastalıkları geçene kadar. Diğer hayvanlarla ya da insanlarla iletişim kurmak istemiyorlar. Burada sessiz ve sakin bir biçimde bu şekilde depresyonun geçmesini bekliyorlar. Özellikle belirtmek istediğim birkaç konu var. Horlama, aşırı yemek yemek, obezite, alkol vücutta inflamasyonu arttırıyor bunlar arkadaşlar. Vücuda giren her yabancı madde aslında inflamasyon oranını arttırabiliyor. Neden? Çünkü vücut bu yabancı maddeleri aslında dışarıya itmek yönünde tasarlanmış bir mekanizmadır. Örnek veriyorum, elinize bir kıymık battı ya da bir yerinize bir şey girdi, bir şey cam parçası olsun bu mesela.
Vücudunuza girdiği anda vücut aslında inflamasyona uğruyor ve bu maddeyi dışarıya atmak için uğraşıyor. Bu madde dışarıya çıktıktan sonra o bölgeyi biliyorsunuz kapatıyor, hemen bir kabuk bağlıyor. Bu o bölge iyileşmeye çalışıyor. O bölgede aslında hücreler çoğalmış oluyor. O bölgede bir savaş mekanizması ortaya çıkmış oluyor. Bu aynı şekilde vücudumuzda bütün bölgelerimizde bu şekilde ilerliyor. Vücudumuz inflamasyona karşı ciddi bir tepki gösteriyor ve vücutta inflamasyon olduğunda da bu tarz psikolojik rahatsızlıklar görülebiliyor. İnflamasyonun aslında dört tane belirtisi var. Bunlar da şöyle: tumor, rabor, kolor ve dolor olarak geçiyor. Tumor şişlik anlamına geliyor. Rabor kızarıklık, kolor sıcaklık ve dolor da ağrı anlamına geliyor. Bunlar varsa vücutta inflamasyon vardır anlamına geliyor. Ve ayrıca funetio leaza diye bir terim var. Bu da aynı şekilde fonksiyon kaybı anlamına geliyor. Dolayısıyla inflamasyonun aslında beş tane belirtisi var. Bu beş belirti inflamasyonun olduğunu gösteriyor. Depresyon aslında bir nevi beyin iltihabıdır, beyin inflamasyonudur dedik. Diğer inflamasyonlardan hareketle beyne nüfuz eder ve bu şekilde depresyon oluşur dedik. Burada oranlara baktığımızda yüzde seksen gibi bir oranda diğer inflamasyonların varlığından sonra depresyonun oluştuğundan bahsedebiliyoruz. Dolayısıyla ne yapıyoruz arkadaşlar? Vücudumuza inflamasyon oluşturmamaya dikkat ediyoruz. Şimdi depresyondan çıkış biletimizi veriyorum. on tane maddeden bahsedeceğim. Bu on maddeyi lütfen dikkatlice dinleyin. Bu on maddeyi yaptıktan sonra arkadaşlar, bunlara dikkat ettikten sonra depresyondan çıkabileceksiniz. Birinci maddeyle hemen başlıyorum. Egzersiz yapmak. Evden her gün çıkmalı ve egzersiz yapmaya gitmelisiniz. Tabii ki bu egzersizin bir süresi de var. Günde bir iki saat kadar egzersize zaman ayırmalısınız. Egzersiz yapmak sizin stres seviyelerinizde düşüşe neden olacağı için depresyondan kurtulmanızı da sağlayacaktır. Aslında her videoda tabii ki sporun faydalarından bahsediyorum. Bu video kesinlikle bunun için tasarlanmadı ama tabii ki ucu yine egzersiz yapmaya dayanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla egzersiz yapmaktan kaçmayın. Tabii ki biliyorum depresyona girdiğinizde evden dışarıya çıkmak istemiyorsunuz, işte yemek yemek istemiyorsunuz, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Bir isteksizlik, bir iştahsızlık oluşuyor ama kesinlikle egzersiz yapmaya gitmenizi, kendinizi biraz zorlamanızı istiyorum. İki, vücuttaki iltihabı düzeltmek. Bu da gerçekten çok önemli. Az önce zaten inflamasyonun zararlarından bahsetmiştim. Nerenizde bir sorun varsa, işte kalbinizde bir sorun varsa kalp cerrahına gözükmek, kardiyoloji uzmanına gözükmek, işte böbreklerinizde bir sorun varsa ona göre uzmanına gitmek ya da işte kanınızda bir sorun varsa ya da başka bir probleminiz varsa öncelikle bu problemleri çözmek sizin inflamasyon riskinizi düşüreceği için depresyondan çıkmanızı da kolaylaştıracaktır. Diyelim ki böyle bir hastalığınız yok, olabilir. Sigara ve alkol kullanmak da aynı şekilde bir inflamasyondur arkadaşlar. Çünkü vücudunuza bir yabancı madde almış oluyorsunuz, bir toksik madde almış oluyorsunuz.
Aşırı yemekten kaçmak da çok önemli. Aşırı yemek yemek de vücudunuzda fazla seviyede inflamasyon olmasına neden olabilir. Onun dışında yağlı yemekler yemek, işte sizin kortizol seviyenizi arttıracak aktiviteler yapmak aynı şekilde sizin inflamasyon seviyelerinizi yükseltecektir. Bunlardan mümkün olduğunca kaçınmanız gerekmektedir. üç. Kortizol dedik arkadaşlar. Kortizolu düşürmek, yani stres seviyelerinizi düşürmek çok önemli. Bunu nasıl düşürebilirsiniz? İşte psikoloğa gidebilirsiniz, yoga yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, namaz kılabilirsiniz ya da bununla alakalı başka bir şey yapabilirsiniz. Ama kesinlikle stres seviyelerinizi düşürmeniz gerekiyor ki depresyondan çıkabilirsiniz. dört. Fenol birleşiği kullanmak ve polifenol birleşiği kullanmak. Ben bunları da araştırdım. Yemeniz gereken belli başlı gıdalar var. Özellikle depresyondan çıkmak için. Zerdeçal, tarçın, ıhlamur, pul biber, limon çok önemli arkadaşlar. Bu besinleri kesinlikle tüketmeniz gerekiyor. Gün içerisinde tarçınlı su içebilirsiniz. Tarçını içine koyduğunuz bir su hazırlayabilirsiniz. Biraz kaynatabilirsiniz. Ondan sonra da soğumasını bekleyebilirsiniz. Bu şekilde tarçınlı suyu tüketebilirsiniz. Kesinlikle çok etkisini göreceksiniz. beş. Gerekliyse antidepresan kullanın. Fakat ileri düzeydeyseniz kullanın arkadaşlar. Başlangıç seviyesi ve orta seviyesindeki depresyonlarda zaten antidepresan kullanımı tavsiye edilmez. Bunun yerine daha doğal ürünlerle çözme tavsiye edilir. Ama ileri düzeydeyseniz, işte dediğim gibi intihar düşünceleri, işte geleceğinizle ilgili çok ciddi kaygılar yaşıyorsanız bununla alakalı bir psikoloğa gözükmeli ve tabii ki bir antidepresan ürünü kullanmanız gerekmektedir. altı. Uyku sorunlarını çöz. Uyku deyince aklıma hemen uykuyla ilgili çekmiş olduğum video geldi. Onu mutlaka aşağıya koyacağım arkadaşlar. İzlemek isteyenler izlesin. Uyku problemlerimizi çözmemiz lazım. Günde yedi sekiz saat mutlaka ama mutlaka uyumamız gerekiyor. Kırmızı ışık en iyi ışıktır bu arada. Bunun altını çizmek isterim. Çünkü gerçekten kırmızı ışık uykuya dalmada da odaklanmada da sizin için fayda sağlayacaktır. Böyle bir ışık tercih etmenizi tavsiye ederim. Bu arada ekranlarda gördüğünüz, yani telefonlarda, işte tablet bilgisayarlarda, bilgisayarlarda görmüş olduğumuz ışık mor ışıktır. Bu mor ışığa gün içerisinde minimum seviyede maruz kalmanız sizin depresyondan çıkmanız için çok önemli bir etkendir. yedi. Sabah erken kalkmak. Arkadaşlar güneşle beraber uyanmalı ve güneşin batışıyla beraber aslında uyumalıyız. Bu çok önemli bir alışkanlık. Bu alışkanlığı edindiğinizde depresyondan da kolay bir şekilde çıkacaksınız. sekiz. Güneş ışığına daha fazla maruz kalmak. Biliyorsunuz güneş ışığında aynı zamanda D vitamini var. D vitamini gerçekten vücut için oldukça önemli. Bugün bu arada farklı videolar seyrettim. D vitamini için işte günlük dozajların oldukça düşük olduğundan bahsediliyor. dört yüz I U, altı yüz I U gibi rakamlardan söz ediliyor. Aslında bu oranların daha fazla da olabileceği yönünde çalışmalar mevcut. Yani günde bin ya da iki bin I U kullandığınız zaman başınıza bir şey gelmiyor. Dolayısıyla güneş ışığına mümkün olduğunca fazla miktarda maruz kalmak sizin depresyondan çıkışınız için de önemli bir bilet olacaktır. dokuz. E P A kullanmak ve omega üç almak. Burada özellikle belirtmek istediğim yiyecekler arasında balık, fındık, ceviz, avokado E P A açısından zengin gıdalardır.
Bunun dışında arkadaşlar asetilsistein kullanmak burada gerçekten çok önemli. Asetilsistein bu arada N A C isimli ilaçta bulunuyor. Böyle efervesan tablet şeklinde de kullanabilirsiniz bunu. Brokoli tüketmek de oldukça önemli. Bunlar da sizin depresyondan hızlı bir şekilde çıkışınızı sağlayan yiyecekler arasında yerini alıyor. on bence en önemli maddelerden bir tanesi de bu. Cinsellik ve iyi bir cinsel hayat. Tabii ki cinselliğin öneminden diğer videolarımda da bahsetmiştim zaten biliyorsunuz. Cinsellik ve kaliteli cinsel yaşam sizin stres seviyelerinize düşüşe neden olacaktır. Ve tabii ki serotonin seviyesini, dopamin seviyesini arttıracaktır arkadaşlar. Aynı şekilde bu seviyeleri tabii ki egzersiz yaparak da arttırabilirsiniz ama cinsellik burada bambaşka bir maddedir. Cinsellik maddesinin önemli olmasının sebebi özellikle orgazm sırasında vücudun salgılamış olduğu hormonlar burada çok önemli. Bu hormonları özellikle gece yatmadan önce salgılamak sizlerin çok daha sağlıklı bireyler olmasını sağlayacaktır. Ben hiçbir videomda cinsellikten uzak kalın ya da işte mastürbasyon yapmayın, cinsel hayatınız kesinlikle olmasın tarzında bir şey söylemiyorum. Bazen videoların altına bu tarz yorumlar geliyor, işte hocam mastürbasyon yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım vesaire. Arkadaşlar tabii ki yapmalısınız ya da işte cinsel hayatınız olmalı ama kendinizi sadece buna fokuslamak ve yedi yirmi dört bunu düşünmek ya da hayatınızı bunun üzerine kurmak ya da diğer işlerinizi aksatmak, sadece buna kendinizi kanalize etmek, bu bir sapkınlıktır ve kendi kendinizi yormuş olursunuz. Başka hiçbir şey yapmış olmazsınız. Bunun yerine bunu bir düzene sokmak gerçekten çok önemli. Düzenli bir hayat ve düzenli bir cinsel hayat. Aslında cinsel hayat derken burada zaten düzenli bir cinsel hayattan bahsediyoruz. Yani bir gün cinsel hayatınız var, öteki gün başka bir insanla ya da bir hafta sonra başka bir insanla birlikte olmaktan bahsetmiyorum. Düzenli ve seviyeli bir hayattan bahsediyorum. Böyle bir hayat içerisine girdiğinizde aslında birçok maddeye de nüfuz etmiş oluyorsunuz. Hem hayatınızda doğru bir insanla bir birliktelik yaşamış oluyorsunuz. Hem bu insanla birlikte olarak işte hayatınızda belli başlı düzenler elde etmiş oluyorsunuz. Böyle bir düzende bir hayat içerisinde de zaten depresyona giriş riskinizi düşürmüş oluyorsunuz. Depresyondaysanız da bunların katkısıyla depresyondan kolay bir şekilde çıkmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben bugün depresyondan biraz bahsetmek istedim bu videoda. Umarım faydalı bir video olmuştur bu arada. Umarım beğenmişsinizdir. Birkaç gündür görüşemiyorduk. Size antrenman videolarımı paylaşmıştım. Isınma videolarımı paylaşmıştım. Lütfen onları da izleyin. Eğer antrenman yapıyorsanız kesinlikle bu ısınma videolarını izleyin ve uygulayın. Eğer ısınma videolarının faydalarını da görürseniz lütfen yorumlarda belirtin. Eğer bu videoyu da faydalı bulduysanız lütfen videoya like atmayı, kanalı takip etmeyi ve yorum yazmayı ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere depresyonsuz günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye, baby. Bye bye, baby, don't call me. My new lover next to me. Be careful, baby. Be careful, be careful. Bye bye, baby, don't call me. My new lover next to me. Be careful, baby. Be careful, be careful.